MatrakAbi en matrak videoları sunar. Herkese merhaba arkadaşlar. MatrakAbi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu video kanalımın ilk oyun videosu olacak. Bugün sizlerle C S bir nokta altı Jailbreak'te komut vereceğim. Ee, sağ alttan abone ol butonuna basıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda videoma like atıp yorumlarınızı da bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Vira bismillah diyelim, başlayalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi kaç kişiyiz? yirmi bir benle dahil. Arkadaşlar <clears throat> koruma alayım mı? Koruma alayım mı? Al diyorlar. İlk elden bir almayacağım. Kendim deneyeceğim. Bu arada gün on birmiş. Koruma al alma. İlk elden almayacağım kardeşim. Şimdi gençler, size ne oynatacağım biliyor musunuz? Kimsenin oynatamadığı bir oyun oynatacağım. Şu ana kadar hiçbir serverda oynanmadı bu oyun. Ee, K Z oynuyoruz arkadaşlar. Koşun K Z'ye. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Tamam, yirmi üç kişi olmuşuz. Diğer el koruma alıyorum gençler. Diğer el koruma. Bu el herkes K Z'ye koysun arkadaşlar. Koş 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 koş. Oo kardeşim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Bak bak nasıl dönüyor. Bak nasıl çıldırdı. Ölüsü bile dönüyor adamın. Lan! İmam gibi papaz arkamdan gelip vuruyorsun lan hain kostok. Yazdım seni buraya. Tamam beyler, koruma alıyorum şimdi. Bir oylama yapalım abi. Koruma oylaması yap. Sustum, roket, oyun, şans. Bak ilk başta sustumu koy. Heh. Biri ver abi, ver biri ver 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 ver. Bire vermeyenin çükü kopsun gençler. Dırırın. Dır, al işte. Al işte. Roket çıktın. İlla götümüz başımız yansın diyorsunuz ha. Yakarız moruk. Sıkıntı ne? Yaparız yani, yakarız. Tamam gençler, o zaman kapıyı açtığım gibi önce kodumu alayım. Şöyle sıfır. Şans oğlum yaptılar ya, daha ne yapıyorsun? Roket çıktı işte. Koşun beyler kuleye. Ver silahları. Unanmayı da ben vereyim. Çatışma. Herkese unanma ver. Tamamdır. Beyler şimdi size söylüyorum. Bütün buglar serbest. Merdiven bugu, merdiven bugu, surf bugu falan filan. Inter Milan hepsi serbest, tamam mı? Ee, yalnız sürekli götünüzü yakarım. Sürekli roketimi yazarım abicim. Okey misiniz? Okeysiniz herhalde. Roket. Beyler aşağıdan takip edin. Bak dokuz, sekiz, yedi, altı, beş diye gidiyor. Ee, beş, dört, üç, iki, bir. Dudududun. Hamdi Bey'in teklifi tamı tamına üç yüz elli beş milyar. Evet, en son kim öldü? Headshot öldü. Hemen bir daha yazalım.
Kaç kişi kalmış? Oha. Adamlar anlıyor abi. O adamlar roket uzmanı. Bak nasıl açmışlar. Yarasa gibi hepsi maşallah. Bak bak. Merdivene nasıl tırmanıyorlar ya. Tazmanya canavarı hepsi bak. Hop baba. Horror kardeşim geçmiş olsun, bir daha yazalım. Oğlum o değil de roket atınca one diyor. One. Evet arkadaşlar, sona kalan dona kalır. Ve bakalım kim ölecek. Çüksüz Bey öldü. Evet, daha ne bekliyorsun ki abi? Çüksüz Bey öldü. Atın abi G T'ye. Adam revliyor kendini. Kim revliyor kendini ya? Kim revledi kendini? Kim kim? Kim moruko? Çüksüz Bey. Çüksüz Bey kendini revledi mi dostum? Eğer doğru söylersen seni T atmayacağım. Doğru söylersen, dürüst olursan. Evet dedi ve T atıyoruz arkadaşı. T atın gençler. Oğlum niye banlıyorsun adamı lan? Adam baksana burada ölmüş. Cenazesi kalmış burada. Mefta burada. Neyse gençler, ondan önce kim ölmüştü? Hemen bakayım ben. Diyet Huygua şey Huygua kalmış herhalde. Evet. Huygua gel G T'ye kardeşim. Gel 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 gel. Şimdi kardeşim geldin mi? Neredesin? Oğlum gelsene G T'ye. Tamam. Kanka bak şimdi sen ne yazıyorsun? Ne yazıyorsun biliyor musun konsola? Bind ve artı power bir. Power birini yaz kardeşim. Power birini yazdıktan sonra şu merdivenlerin başında kal diyecektim. Adamlar bana bomba attı beyler. Ölecektim az daha. Al işte ya. Bunu yapacaklarını biliyordum. Adamlar tıs tıs sesini duydu. Ama revliyorum kendimi. Oha. Beni revlesene koruma. A M X revive yap. A M X revive ve MatrakAbi yap çabuk. Eyvallah sağ olasın canım. Oğlum adamlar bomba atıp duruyor. iki yüz iki yüz canım gidiyor. Kaç kaç. Heh. Tamam gençler, şimdi kapıyı açıyorum. Açtığım gibi herkes lazere gidiyor. Lazer ilk değil. altı otuza kadar yapabilen yapsın. altı otuz. Beyler zaten ben isten yemem biliyorsunuz. İsten yemem kardeşim biliyorsunuz. Bak şu kim abi? Hayatının yanlışını yaptın dostum. Derken öldüm. Nasıl öldüm lan ben? İpne görünmez olmuş. Şeffaf olmuş. Neyse moruk ya. Adam katana çekmiş aynen. Kim atıyor lan o bombayı? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum şaka yaptım lan. Gelme. Şimdi gençler kapıyı açıyorum. Herkes geçiyor. Altın kural elmek kahvesi. Aha. Vay pezevenk vay. Oha be. Yavaş kardeşim yavaş ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun be. Yemin ediyorum sana bir tepik vursam yuvarlanır gidersin. Koruma kaç oğlum oradan. Adamlar kapıyı açıyor bak. Kör olmadım gençler. Kör olmadım. Kör olmadım ulan. Kör olmadım demiştim sana.
Abi şu sisi de atmayın artık, yeter ya. Yeter, hayattan soğudum ya. Sen yat yere bir ga- game mafyaymış. Sen de yat ulan yere. Muhammed Pro'ymuş. Var mı lan başka delikanlı? Var mı lan aranızda delikanlı? Oğlum dep bak monitör sallanıyor bak. Monitör sallandı, deprem oldu zannettim amına. Koruma isyan kaç kardeşim? Koruma. Gün on sekiz değil, gün on beş kardeşim benim. Beyler bu el God alıyoruz. Otomatik God gün on beşte otomatik God oluyor. Biliyorsunuz.
Hakan abi gün on altı.
on altı abi çatışma.
Valla. Oğlum niye az önce demediniz lan? Allah belanızı vermesin. Neyse tamam. Ee, o zaman arkadaşlar bu el çatışma yapalım. Kapatalım kodumuzu. Bizi revleyin korumayla beni. A M X R ve matrak yaz. A M X R ve Hıygu'ya yaz. Tamam, koruma zaten T geçmiş. T'yi şey yapma. Oğlum tamam lan. Bir kişi revlesin. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Çatışma, çatışma. Unlanma ver. G T H P bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on K yeter beyler bana. Bana aslında yüz I P de yeter de. İşte oyunun kuralları var arkadaşlar. Ben de size yüz I P verdim. yedi. Ee, unlanmayı verdik herhalde. Silah menü. Hepsini veriyorum beyler. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Nasıl sesler geldi silahları verir vermez ya. Ya kim revledi? Gerizekalı mısın ya? Canım kalmadı amına koyayım. Niye revliyorsun bana? Al işte ya. Çatışma. Hepinizi vuracağım oğlum. Elimden kaçarınız yok. Beni revlemeyecektiniz. Kara gümrük yanıyor. Polis beni arıyor. Ben suçsuzum diyorum. Kimse beni duymuyor. Öldüm lanet olası. Tamam beyler, gün on yedi ne yapıyoruz bu el? Söz sizde. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Kill çekiyoruz. Çekin, revliyorum. Çek kardeş, çek çek çek. Bu dünyanın kahrını çek babam çek. Revledim gençler. Çekin abicim. Çek ulan çek. Çek ulan. Çekin ulan. Çek ulan. Çeksene lan. Tamam gençler, revliyorum, siz çekin abi. Tamam ben de çekiyorum. Çektim. Nasıl intihar ediyor adam böyle yere, böyle kollarını uzatıyor. Şimdi gençler gün on sekiz olmuş, bir daha kill çekiyoruz. Çek kardeşim, revliyorum. Çek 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 çek, bir daha revliyorum. Çek. Hızlı revliyorum. Seri revlemeye geçtim beyler. Rev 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 rev. Oha, server'ı yazıyla doldurmayın diyor. Yazıyla doldurmadık ki kardeş, niye öyle yaptın? Ayıp ediyorsun ha. Harbi ayıp ediyorsun, beni kaybediyorsun.
Hala öyle diyor ya. Tamam siz revleyin gençler. Ha tamam, ben revleyebiliyorum. Çekin abi. Beyler son revi veriyorum. Son rev, diğer rev hakkı yok. Ee, şey alacağım. Şey açacağım. Düz F F açacağım, tamam mı? Çekin bir daha. Tamam ben de çektim kardeşim. Gençler bu el e, düz F F açıyoruz. Skill çekenleri revlemeyin. F F menü. Herkes katanasını, bombasını, bombasını çeksin beyler. Açıyorum bir. Açıyorum iki. Açıyorum üç. Darararan. Aman tanrım. Ölecektim galiba. Beyler hücre dışı infazı verdim bir, verdim iki, verdim üç. Silahları at abi, silahları at. Silahları atın beyler. At silahları. Tamam disarm attım kardeşim. Silahları alanı vururum bir daha. Koş. Koş. Hücre dışı infaz diyorum. Adam gelmiş burada saklanıyor. Sen burada saklanırsan ben seni vururum birader. Ben hücre dışı infazı vermiştim kardeşim. Anlamam. Surf alanları slylayın abi. Tamam geç bak. Hücreye geç, hücreye geç, hücreye geç. Hücreye geç birader bak. Kafes orası kardeşim. Orası kafes. Yanlış yola gittin. Küçükken ben de hep karıştırıyordum ama anlıyorum senin durumunu. Vay, kalkanla yapmışız. Kardeş ne haber? Oğlum git çatışsana lan. Eline almışsın ıhlamur şeyini. Yürü. Adam artık öldü beyler. Evet, kim kaldı? Kaçma kardeşim, gel buraya. Kaçma, gel buraya. Sen mi kaldın? Kim bu? Siyah sancak dışında style abi, style'a. Size kaçmayın demiştim dostum. Şimdi sen de sıra, tamam. Gel kanka, yaz L R'ni. Sana L R yaz demiştim dostum. Bana vur diye emir vermedim sana. Unanma varmış oğlum, niye vuruyorsun lan? Tamam arkadaşlar, bu el A V P F F açıyoruz. A F B F F açalım. E, F F'ler. E, full A V P açtım. Beyler map öyle map değilsin, gün yirmi oldu. Bana vurma kardeşim, bak bana vurma. Zaten vuramazsın, godum var. Ee, arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Ee, videoyu beğendiyseniz beğendiğim butona basmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.